Dizimizin yeni sezonunda Ferit, Seyran'ın hastalığını öğrendikten sonra Seyran için endişelenmeye başlayacak. Seyran, yalıya çağrılan ambulansla hastaneye kaldırılacak. Seyran'ın durumu çok ciddi olacak. Bu yüzden Halis tanıdığı doktorlarla iletişime geçerek Seyran için çaba gösterecek. Ferit zor günler geçirirken Seyran'dan gelecek güzel haberleri bekleyecek. Seyran'ın hastalık durumu ilk bölümde sonuçlanmayacaktır diye düşünüyorum. Uzun bir süre Seyran'ın hastanede sahneleri çekilecek. Ferit bir müddet Ziya ile olan işbirliğini aksatacak. Bu durum Ziya'nın hoşuna gitmese de Halis'in hatırına ses çıkartmayacak. Çünkü başta hatırlarsanız Ziya ile olan anlaşmasında yeri geldiğinde Seyran'dan bile vazgeçebileceğini dile getirmişti. Seyran iyileşme sürecine girdikten sonra Ferit tekrardan Ziya'nın yanına giderek yarım kalan işlerine devam edecek. Ferit Ziya'nın sayesinde yeni sezonda çok daha güzel mevkilerde yer alacak. Artık Ferit dedesine bağlı kalmayacak. Kendi işlerine yöneleceğini düşünüyorum. Bu da hem dedesinin Ferit'e karşı olan önyargısını kıracak hem de yalıdaki diğer kişilerin. Yeni sezon sadece Ferit ve Seyran'a değil Suna ve Kaya'ya da büyük değişiklikler sunacak. Suna ve Kaya'nın artık daha fazla sahnesi olacak. Ben bu sezonda Seyran ve Ferit, Kaya ve Suna dörtlüsünün sürekli ön planda olacağını düşünüyorum. Yeni sezon Eylül'ün ikinci haftası başlayacaktır diye umuyorum. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.